Peki pozisyonlara geçelim dilerseniz hocam.
Geçelim.
Direnç Tonusluoğlu maçın hakemiydi. Bir kez daha hatırlatalım. VAR'da da Daniele Paterna vardı. İlk pozisyonumuz 18. dakikadan Sequeira ile Hakim Ziyech'in mücadelesi. Pozisyonu yukarıdan biz de izliyoruz şimdi, arkadaşlarım oynatacak. Evet. Pozisyon yukarıda henüz video olarak gelmedi.
Arkadaşlar iptal ettiğimiz pozisyonu koyuyorsunuz. Yayın öncesinde 2'den başlayacağımızı söyledik. 1 ile 3'ü almıyoruz.
Evet, bu. Evet, videoyu da bir rica edebilirsek. Bu pozisyon hocam, Sequeira'nın Ziyech'e müdahalesi. Bu donuk kare hocam. Video az sonra. Evet, video da şu anda hazır.
Evet. Burada arkadan bir ayağa basma ve gecikmiş müdahale.
Hı.
Açıkçası hani buna benzer bir pozisyonda kart kullandı maç içerisinde. Bu kartı kullandıktan önceki bir pozisyon ilk yarıda burada da gecikmiş bir müdahale olarak bu ayak basmayı yardımcının yardımıyla vermesi gerekirdi.
Burada kart çıkmadı.
Evet.
Peki bu pozisyonda kart çıkmadı. Bir sonraki pozisyonumuz 44. dakika 4 numaralı pozisyon. Murat Akça'nın sarı kart gördüğü pozisyon ki maçtaki ilk kart da bu pozisyonda çıktı hocam. Pozisyon ekranlarda burada Murat topla birlikte çıkmak isterken yaptığı hareket. Faul devamı sarı kart.
Şimdi biz yukarıdan izliyoruz. Çok net bir şekilde kolunu açarak, kural dışı kullanarak yüze bir müdahalesi var. Bu yüze müdahalesinin şiddeti şudur budur. Hani bu teması kolun da zaten şeklini gördüğünde niyetini de anlıyorsun. Engellemek için kural dışı kullanıyor. Net bir sarı kart.
Peki. 45+1 hocam. Bir sonraki pozisyonumuz. Evet burada.
Burada avantaja bıraktı ve avantajı da gösteriyor. Yani orada bir ihlal olduğunu belli ediyor.
Evet. Torreira pozisyon içerisinde.
Ve ceza sahası içerisinde pozisyon sonuçlandıktan sonra dönüp bu ayak basmaya ve gecikmiş müdahaleye sarı kartı veriyor. Demek ki avantajdan sonra kontrolsüz, yapılan ve bazı kriterlere bağlı olmak üzere eylemler, fauller sarı kart olarak değerlendiriliyormuş. Bu da bir örneği.
Burada Torreira'nın Gökcan'a yaptığı hareket.
Yani doğru bir karar.
Doğru bir karar dedi hocamız. Sarı kart gördü burada Lucas Torreira. Hocam Galatasaraylı futbolcular ilk yarının bitiş anından şikayet etti.
Ya şikayetten ziyade biz biraz hani direnç için ben bu pozisyonu değerlendirmek için aldım. Yarın öbür gün bu ve buna benzer riski daha büyük, daha zorlu, seviyesi yüksek maçlar yönetecek. O yüzden bir hakemin maçı bitirişini bile planlaması, programlaması, pozisyonuna göre hareket etmesi, bu gibi itirazların önüne geçecek şekilde önlemini alması gerekir diye düşünüyorum. Biz de şu anda yukarıdan izliyoruz. Gerçi burada hani bitirişten ziyade Torreira hala sarı karta itiraz ediyor ama tekrar arkadaşlar tekrar o geçerken konuş.
Icardi'nin bir şeyi vardı oradan.
Tekrar arkadaşlar yukarıdaki akışta önemli olan bunlar değil. O pozisyonu görebilir miyiz bitirdiği anı? Biz akış olarak.
Donuk kare olarak geldi. Başa gelecek hocam. Şimdi video tamamlansın bu kesit. Başa alalım kesiti. Evet.
Şimdi burada Galatasaray topu kapıyor. Bak hala düdük gitmiyor ağza. Şu anda atıldı.
Tam burada.
Bak atıldı. Top Icardi'ye geldi. 3'e 3 pozisyon, düdük gitti. Yani öncesinde gitse yine tolere edilecek bir durum ama dirençin öz eleştiri anlamında bu maçta hani belki verilen verilmeyen majör pozisyonlarla ilgili kendisini bu maçı seyrederken değerlendirecek ama detaylar önemlidir. Bu detay olsa bile hakemliğin gelişimi anlamında daha sonraki maçlarda önlem alması gereken durumlardan bir tanesi, bir değerlendirsin kendisini.
Peki.
Yani şöyle söylüyorum. Biz tabii hani hep S'li sağlı konuşuyoruz. O olsa bu olsa ama olsa S sağ dediğimiz anda da oluyor. Şu pozisyon ikinci yarı ve berabere olsa ve şu şekilde kesse canı sıkılır bayağı.
Daha çok gündeme gelir.
Sıkılır.
Peki. 55. dakika Nelson Thiam mücadelesi burada sağ kanadı kullanıyor Pendikspor. Ceza alanına gönderilen top Thiam yerde. Nelson pozisyon içerisinde, penaltı beklentisi Thiam'da.
Devam kararı doğru.
Devam kararı doğru.
Bugün faul ve fena hareket standartlarında standardı yakalamada başarılıydı. Ceza sahası içi ve dışını değerlendirmede farklılık gözetmeden bu standartta 12. kuralı uyguladı. Bu bakımdan toplam 23 tane mi faul oldu? Ne kadar oldu? İlk yarı 13 taneydi.
Çok azdı hocam.
Önümüzde de var.
15 artı 8 23 gözüküyor bende de hocam.
Yani 23 tane oldu.
Yani şunu söyleyeyim, 23 tane oldu derken kendi faul standartlarını belli bir çizgide çaldığı düdükleri tuttuğu için daha basitleri çalmadı. Bir iki tane mesela ters kararı oldu veya sarı kart atlamış olsa da maç yönetiminde ama belli bir standardı tutturdu.
Peki hocam 60. dakika burada Galatasaray atağı. Bir sonraki pozisyonumuz taç mı, korner mi?
Şimdi bunu neden aldım? Bakın bu çok hani şey değil. Şimdi Alex Taşçıoğlu'yla ben yıllarca maça çıktım. Kader birliği yaptım. Alex'i de çok iyi tanırım. Şu pozisyonu mesela benle yaşasaydı maç ikinci yarı bu. Maç bittikten sonra onunla ne konuşacağımı çok iyi bilirdi. Bak dikkat ederseniz topa vurulduğu andan top taç çizgisinden çıkana kadar bayrak kalkmış. Yani Alex burada aslında topu yani bayrağı korner için kaldırıyor. Kaldırma eylemi, bayrağı kaldırma eylemi daha top hani o kendisince en son karar verdiği taca çıkmadan önce başlamış ve korner için kaldırıyor. Sonrasında neden değişiyor veya değiştiriyor bu kararını onu bilemiyorum. Ama adım gibi eminim bu pozisyonu Alex korner için kaldırdı ki çok dikkat et. Alex'in hareketlerine de sonra taca dönüyor. O bayrak daha taç çizgisini top terk etmeden kalkmış. Eylemine önceden başlayıp şu seviyeye kadar gelmiş. Vallahi işte bu maçta biz mesela bir trio olarak Alex benim yardımcım olsa mesela başka bir pozisyon, bu pozisyonu epey bir soyunma odasında kendisiyle konuşurdum. O da sanırım bunu neden yaptığını kendi kendine şu anda soruyordur. Yani korner için kaldırıp taca niye döndüğünü.
Peki hocam 65. dakika bu kez Galatasaray'ın bir penaltı beklentisi var. Galatasaray atak şekillendiriyor. Ceza alanı içi Torreira şutu çektiği an yerde.
Burada Torreira şutu çekiyor. Karşısında Alparslan bloklamak için sağ ayağını dizini kırarak solunu uzatıyor ve sabit bir şekilde kalan Alparslan'a Torreira şut attıktan sonra aksiyonuyla devam edip kendisi teması almasına sebep oluyor. O yüzden devam kararı doğru.
Doğru.
69 Serkan Asan Mertens mücadelesi. Bir penaltı beklentisi var. Yine Dries Mertens burada pozisyon içerisinde, Galatasaray ceza alanına Mertens'e girdi bu kez. Serkan'la ikili mücadele, Mertens yerde.
Şimdi biz yukarıdan izliyoruz. Yani Mertens'in bu sağa doğru ayağını açıp temas almak isteyip kendini bırakması ve hakemi oynatması, akabinde de aldatma olarak bu pozisyonu değerlendirip sarı kart vermesi dört dörtlük olurdu. Ama hani burada en spesifik karar olarak penaltı pozisyonunun değerlendirmesi üzerinden gidersek verdi.